Hüseyin Bey.
Bolu Belediye Meclisi'nin Mayıs ayı 1. birleşiminde Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Partili meclis üyeleri Filistin'e yönelik saldırılarıyla yüzlerce Müslümanı öldüren İsrail'i kınamak üzere bir önerge verdi.
Değerli
Bolu Belediye Meclisi Mayıs ayı 1. birleşiminde İsrail'in Filistin halkına yaptığı zulüm kınandı. Millet İttifakı meclis üyeleri adına önergeyi okuyan CHP Meclis Üyesi Mehmet Tuna Özcan, kardeş Filistin halkının haklı özgürlük, adalet, hukuk ve bağımsızlık mücadelesini savunmaya devam edeceğimizi beyan ederiz dedi.
Millet İttifakı Meclis üyeleri adına Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa ve çevresinde İsrail'in Arife günü başlattığı çocuklar ve kadınlar dahil çok sayıda masum Filistinlinin yaralanmasına ve hayatını kaybetmesine sebep olan menfur saldırıyı kınıyoruz. Bolu İli Millet İttifakı Meclis üyeleri olarak İsrail saldırganlığının ve Filistin halkına yaptığı zulmün karşısında durmaya, Filistin davasına ve kardeş Filistin halkının haklı özgürlük, adalet, hukuk ve bağımsızlık mücadelesini savunmaya devam edeceğimizi beyan ederiz. Millet İttifakı üyeleri Hasan Hakan Alparslan, Suhan Orhan, Mustafa Güldal, Ahmet Fidan, Asuman Şentürk Tekin.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da önergeyle ilgili yaptığı konuşmasında İsrail'i sert sözlerle eleştirdi.
Yani bu zulüm yıllardır devam ediyor. Çok çok acı. Yani orada çocuklar ölüyor. Biz sadece sayı olarak duyuyoruz. 83 kişi hayatını kaybetti. Ya 83 eve ateş düşüyor. Bir de oradaki çocukların suçu ne? Okul binasını bombalıyorsun. Hastaneleri bombalıyorsun. Yani hiç mi Allah'tan korkun yok? Ya senin ecdatlarına, bu Yahudilerin ecdatlarına sahip çıkan bizim ecdatlarımız. İspanya'da bunlar mezalime uğrarken sahip çıkan biziz. Hitler faşizminden kaçanlara Cumhuriyet döneminde kapılarını açan biziz. Dolayısıyla kınama tabiri hafif kalır. Bunu ben de katılıyorum. Lanetliyorum. Kahrolsun Siyonizm diyorum.
İsrail'in bir terör devleti olduğunu kaydeden Başkan Özcan, Türkiye-İsrail arasındaki ilişkilere değindi.
Bunlar dünyanın başına bela. Ve bazı ülkeler bunları destekliyor. Hayretle ve şaşkınlıkla izliyor. Ama arkadaşlar benim de söyleyeceklerim var. İsrail bir terör devleti. Sayın Cumhurbaşkanı'na aynen katılıyorum. Ama o terör devletinin Ankara'da büyükelçiliği var, başkonsolosluğu var, bayrağı dalgalanıyor. Bir terör devletinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde bayrağı niye dalgalanır? Biz hala diplomatik ilişkilerimizi niye koruyoruz? Bir terör devleti siyse ya bu, evet katılıyorum, terör devleti. Derhal İsrail'le ilişkiler kesilmeli. Lafa gelince herkes kınıyor. İsrail'le ticari ilişkiler gelişiyor. Niye gelişiyor?
Niye gelişiyor? Keselim bunlarla ilişkimizi.
Başkan Özcan, kınamayı Bolu halkı adına yaptıklarını da vurgulayarak devletimizin yetkililerine çağrıda bulunuyorum dedi.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza çağrıda bulunuyorum. İsrail'le derhal siyasi, diplomatik tüm ilişkiler kesilmeli. Böyle bir terör devletiyle bizim işimiz olmamalı. O terör devletinin bayrağı Ankara'da ne isimle olursa olsun dalgalanmamalı. Ben bunu kabul edemiyorum. Üstelik meydan okuyorsak gereğini de yapacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız kaç yıl önce Gazze'de Cuma namazı kılacağım sözü verdi. Kendisini de bu sözü tutmaya davet ediyorum. İşte tam zamanı Filistin halkına sahip çıkmak ve bunu göstermek. Biz Bolu Belediye Meclisi olarak bugün kabul edeceğimiz metinle birlikte oy birliğiyle İsrail, katil İsrail devletini resmen kınıyoruz. Bolu halkı adına yapıyoruz bunu.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın konuşmasının ardından Millet İttifakı tarafından verilen kınama önergesi oy birliğiyle kabul edildi.
Evet arkadaşlar, İsrail'i kınama metninin gündeme alınması talebi var. Ben bu talebi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.